Siverek'te yol verme kavgasında 3 kişi yaralandı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde yol verme nedeniyle sürücüler ve yakınları arasında çıkan kavgada 3 kişi yaralandı. Olay, Şirinkuyu mahallesinde yaşandı. Edinilen bilgilere göre sürücüler arasında yol verme nedeniyle tartışma yaşandı. Bir süre sonra sürücülerin yakınlarının da karıştığı tartışma kavgaya dönüştü. Taş ve sopaların kullanıldığı kavgada Fuat Barşuk, Veli Özgenç ile ismi öğrenilemeyen bir kişi yaralandı. Çevredekilerin ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda polis ve sağlık ekibi yönlendirildi. Polis ekiplerinin müdahalesiyle sonlandırılan kavgada yaralananlar, 112 acil sağlık ekiplerince Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis mahalle ve hastanede güvenlik önlemi aldı. Kavgayla ilgili başlatılan inceleme sürüyor.